Mukaddes abla bir şeye ihtiyacı olursa seslen olur mu?
Tamam kızım, bak sen işine gücüne.
Merhaba.
Buyur kızım.
Cennet evde mi?
Yok. Neden sordun?
Cennette bir işim yok benim. Sizinle konuşmam lazım.
Tamam. Gel içeri kızım. Annene soramadın. Kabul etmek istemedin tabii. Ama içinde rahat etmedi. Gerçekten doğru olabilir mi diyorsun? Doğru kızım, doğru. Keşke bunu benden duymasaydın ama bana başka çare bırakmadılar.
Ben her şeyi bilmek istiyorum. Lütfen anlatın bana.
Sana bildiğimi anlattım yavrum. Cennet senin ablan. Benden de başka bir şey öğrenemezsin. Madem için içini yiyor, mecbur annene soracaksın. Bunca sene geçmişini neden gizledi? Neden cenneti bırakıp gitti? O sana anlatacak. Ah Melisa yavrum, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ben bir anda kalkınca başım döndü.
Hay Allah, otur şöyle.
Yok. Bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim?
A, tabii. Merdivenlerden çıkınca karşıdaki kapı. E, gidebilecek misin? Ben sana yardım edeyim mi?
Giderim, giderim. Sağ olun.
Biraz daha iyi misin Melisa?
Hı hı.
Biliyorum kızım, kabul etmek çok zor. Ama sana yalan söylemiyorum kızım. Cennet senin düşmanın değil. O senin ablan. Annen sahip çıkmadı ona. Ama sen sahip çık kızım, değil mi?
Siz ne derseniz deyin, ben size hala inanmıyorum. Benim annem böyle bir şey yapmaz.
O zaman eve gidince sor annene. Duyacaklarından korkma, sor. Cennet kim de? Cennet benim neyim oluyor de. Ama artık cennetime zarar verme kızım.
Senin ne işin var burada?
Selim dur oğlum.
Demek senin bu. Ne işin var senin burada? Senin ne işin var burada? Ne yapacaksın Cennet'i bu sefer? Öldürecek misin? Evimi yakacaksın komple. Ne yapacaksın? Ne işin var? Niye geldin? Niye?
Ben zarar vermeye gelmedim.
Ne, niye geldin o zaman? Ne yapmaya geldin söylesene.
Özür dilemeye geldim.
Özür dilemeye geldin ha? Sen özür dilemeye mi geldin? Duydun mu Cennet? Melisa senden özür dilemeye gelmiş. Bir insanı öldürmeye çalışıp sonra kapısına gelemezsin özür dilemeye. Anladın mı?
Selim yeter.
Cennet gir içeri. Cennet gir içeri. Bana bak. Bir daha seni bu kapının önünde görürsem kolundan tutarım, polise kendim götürürüm. Anladın mı? Heh, aferin. Defol git şimdi. Pişman olmak için çok geç. Defol git.
Selim.
Defol. Defol.